Koronavirüs tedbirleri kapsamında iki günlük sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Bu yasağın ardından insanlar sokaklarda tekrar buluştu. İşte bu yasak sürecinde insanlar evlerinde neler yaptı, bu süreci nasıl atlattılar, bunun cevabını hep birlikte alacağız. Hafta sonu yasağını nasıl geçirdiniz?
Evde geçirdim.
Peki bu sürede hiç dışarı çıktınız mı?
Çıkmadım.
Evde kaldığınız süre zarfında aileniz ya da kendiniz ne gibi etkinlikler yaptınız?
Televizyonun karşısındaydım. <laughs> Herkes gibi yani televizyonun karşısındaydım. Bir problem yok.
Peki bu kısıtlamalar hakkındaki genel düşünceniz nedir?
Ya şimdi bu küresel bir olay. Sağlığımız için de olması gereken bir şey. Yani yapacak bir şey yok.
Hafta sonu yasağını nasıl geçirdiniz?
Kötü geçirdim ya.
Çok kötü.
Peki dışarı hiç çıktınız mı?
Dışarı çıktık ya bazen.
Ne için çıktınız? Alışverişe mi yoksa böyle bir hava almaya mı?
Alışveriş için.
Evde kaldığınız süre zarfında aileniz ile evde ya da kendiniz ne gibi etkinlikler yaptınız?
Etkinlikler, e, film falan izledik. Sonra sohbet falan ettik. Başka bir şey yok.
Peki bu yasaklar hakkındaki genel düşünceniz nedir?
E, İnşallah biter ya. Bir şeyler düşünmüyorum. İnşallah biter.
Eee, kapının önüne çıkmıştım.
Aileniz ile evde ne gibi etkinlikler yaptınız?
Eee, film izledik. Eee, başka işte muhabbet, sohbet bu, başka da yok.
Peki,
Arkadaşlarımla konuştum. Eee, telefondan işte oyun falan oynadık. Bu.
peki sizin bu kısıtlamalar hakkındaki düşünceniz nedir?
Eee, İnşallah biter.
Hafta sonu sokağa çıkma yasağını nasıl geçirdiniz?
Ha, şimdi Telekom'a gittim. Oranın ücretini yatırdım. Ekmeğimi alıp gideceğim eve.
Ee, peki sokağa çıkma kısıtlaması olduğu geçen iki günde dışarı çıktınız mı hiç?
Hayır.
Peki bu süreci nasıl geçiriyorsunuz?
Nasıl?
Bu süreci nasıl geçiriyorsunuz evde?
Vallahi evde e, kitaplarım var, onu okurum. Ben öğretmenim. O, televizyon izlerim, ka- kanalları, haberleri izlerim, böyle geçiyor günler. Bazen mutfakta uğraşırım. İşte böyle geçiyor. Bu hastalık da ne zaman bitecek onu da bilemiyoruz. Yalnız e, Bu gençlere ben üzülüyorum. Hep ağzı açık geziyorlar. Kendilerinde ne olduğunu biliyor mu, bilmiyor mu bilemek ama etrafa bulaştırıyorlar. Biz de onların cezasını çekiyoruz.
Hafta sonu kısıtlamasına yasağı nasıl geçirdiniz?
Evimde geçirdim. Tüp, tüp, e, tüm e, sağlık problemleri olduğu için, Türk vatandaşları maalesef dinlemedikleri için, bizlerin duyarlı olması gerektiği için evimde geçirdim. İki gün hiç dışarı çıkmadım.
Eee, market ya da herhangi bir alışveriş dışında kesinlikle sokağa çıkmadınız yani.
Evimin yanında zaten market. E, gittim ekmeğimi aldım, ihtiyaçlarımı gördüm, geri evime kapandım.
Peki evde kaldığınız süre zarfında ailenizle ya da kendiniz evde ne gibi etkinlikler yaptınız?
Çok güzel vakitler geçirdim, emin olun. E, çünkü biz çalıştığımız için e, ailemize fazla vakit ayıramıyorduk ama bu koronavirüs ailemize daha fazla zaman ayırmayı bize e, gösteriyor yani.
Peki bu iki günlük kısıtlamayı doğru buluyor musunuz?
Ben istiyorum ki her zaman olsun bu. Tüm sağlığımız için her zaman olsun. Destekliyorum da yani gerçekten. Çünkü e, o kadar yaygınlaştı ki bu hastalık gerçekten önüne geçilmez oldu. Olduğu için de e, ben devamlı e, olmasından yanayım.
Hafta sonu yasağını nasıl geçirdiniz?
Evde, evde geçirdik yavrum.
Peki hiç dışarı çıktınız mı bu süre zarfında? Evde kaldığınız sürede, eee, ne gibi etkinlikler yaptınız kendiniz ya da ailenizle?
Kur'an okudum. Yemek yaptım. Biraz televizyon izledim. Bu kadar yavrum.
Peki bu kısıtlamalar hakkındaki genel düşünceniz nedir?
Yani olması gereken şey yavrum tabii. Herkes dışarıda olunca herkes birbirine bulaştırıyor.
Hafta yasağını eee, evde geçirdim. Kitap okuyarak, eee, film izledik. Çocuklarla bu şekilde geçirdik yani.
Bu süre zarfında dışarı çıktınız mı peki?
Vallahi birkaç sefer çıktım. Sadece fırına gittim ekmek almaya. İşte sigara aldık. Biraz da bir kapının kendi kendi etrafında gezdik yani. Başka bir şey yapmadım.
Peki evde kaldığınız süre zarfında ailenizle ya da kendiniz ne gibi etkinlikler yaptınız bu süreci geçirmek için?
Vallahi şimdi bol bol işte film izledik. Eee, kitap okuduk hanımlarla. Çocuklarla bir mangal keyfi yaptık yani balkonda. Başka da pek fazla bir şey de yapamadık zaten.
Peki şu an bu kısıtlamalar hakkındaki genel düşünceniz nedir?
Vallahi kısıtlamanın benim düşüncem eee, herkes yasaya şey uyarsa Allah'ın izniyle biz bunu çabuk atlatırız düşünüyoruz. Ama tabii eee, şimdi bazı vurdum duymazlar var. Eee, genellikle takmıyorlar maskelerini. Görüyoruz biz yani. Biz üzülüyoruz yani. Bunu da yapan genellikle bizim genç nesillerimiz. Yani herkes uysa biz bir an önce yani bu şeyi atlatalım diye düşünüyoruz yani. Temennimiz de o yani. İnşallah da eski günlere döneriz yani.
Eee, hafta sonu yasağını nasıl geçirdiniz?
Hafta sonu yasağını evde hanım, çocuklar, torunlarımla beraber geçirdik.
Peki dışarı çıktınız mı bu süre zarfında?
Hayır, çıkmadık. Çıkmadık.
Peki evde kaldığınız süre zarfında ailenizle evde ne gibi etkinlikler yaptınız?
Vallahi ailemizle biz e, Kur'an-ı Kerim okuduk. Ondan iki cüz hanım, iki cüz ben okudum. E, bir de çocuklarımızla beraber, torunlarımızla beraber oturduk, sohbet ettik.
Kısıtlamalardan memnun musunuz? Oldu, yani doğru buluyor musunuz?
Bence daha da sert olması gerekiyor. Bu yeterli değil bana göre. Çünkü bunun önüne geçmek için daha sert tedbirler gerekir. Anlatabildim mi? Bu, bu yeterli değil. Çünkü bizim millet laftan anlamıyor. Anladın mı? Kurallara uymuyor. Az önce bu parka girdiğimde gençler gördüm. İki tanesinde maske yok. Ben uyardım. Ben altmış yedi yaşındayım. Anladın mı? Ben onları uyardım. Dedim maskenizi takın diye. Onun için bu e, bitmiyor bu hastalık. Kurallara uysak bu hastalığı bitiririz. Anlatabildim mi? Bunu evde de uyacağız. Sokakta da uyacağız. Her yerde uymamız gerekiyor. Yazık, devlete yazık değil mi? Bu kadar devlet para ödedi millete. İşte çalışmayanlara para ödedi. Ekonomi bozuldu. E, çoğu dükkanını kapatıyor, iş yapamıyor küçük esnaf. Bu ne hep bunun yüzünden. Bu hastalık dünyada var, sadece bizde değil. Ama önlemini alırsak, herkes bu kurallara uyarsa bu hastalığı biz def ederiz ülkemizden. Anlatabildim mi kızım?
Alınan tedbirler kapsamında sizin öneriniz ne olurdu peki?
Vallahi ben e, sokağa çıkma yasağını biraz daha uzatılmasını isterdim. Hatta on beş gün sokağa çıkma yasağı. Yani çıkmasa e, kimse çıkmayacak, evinde duracak. Anca işte bakkaldır, manavdır, e, ekmek fırınıdır. Bunlar açık olacak. İşte yürüme mesafesinde gidip alıp gelecek. O zaman bunun önü kesilir. Herkes on beş gün bir kere evinden çıkmayacak. O zaman bunun önü kesilir. Çünkü bu on dört gün on beş gün karantina süresi var. Onun için kesilir. Onun haricinde bunu kesmek zaman alır. Yani bu kurallar bana göre daha da katılaşması gerekir.
Sokağa çıkma yasağını nasıl geçirdiniz?
Mükemmel. Yattık, uyuduk.
Evden dışarı çıktınız mı hiç?
Soba kovası kaymaya çıktım. Başka yok.
Peki evde kaldığınız süre zarfında ailenizle evde ne gibi etkinlikler yaptınız?
<laughs> Başka bir şey yok. Ev zaten okul, çocuklar öyle ders çalışıyor. Biz de yatıyoruz, uyuyoruz. İşe gidiyoruz tabii canım. İşimizi görüyoruz. Evet. Böyle iyi.
Kısıtlamalar hakkındaki düşünceniz nedir peki?
Çok güzel. Daha çok sert önlem gelsin. on dört gün komple kapatsınlar yani. İstiyoruz ama onlar niye istemiyor bunu bilmiyoruz. Böyle çekmekten sonra daha iyi.
Hafta sonu yasağını nasıl geçirdiniz?
Evimizde oturarak, ailemizle sohbet ederek geçirdik. Televizyon izledik. Rutin şeyler.
Bu süre zarfında dışarı çıktınız mı hiç?
Arabamla servis atmak için çıktım. Ben dolmuşçuyum. Halk otobüsüm var. Ondan sonra geri evime geçtim, oturdum.
Evde kaldığınız süre zarfında kendiniz ya da ailenizle birlikte ne gibi etkinlikler yaptınız? Bu süreci nasıl geçirdiniz?
Vallahi her zamanki gibi oturup televizyon seyrettik. İşte kuru yemiş yedik, meyve yedik. Aile içi şeyler işte.
Peki bu kısıtlamalar hakkında genel düşünceniz nedir?
Genel düşüncem bence haftada iki gün çare değil. Ben öyle görüyorum. Normalde bir on on beş gün direkt kapatsa daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Peki yani dışarıdaydınız bu süre zarfında.
Ben gündüz çalıştım zaten. Gece yasağa uyuyoruz tabii yine.
Peki gece evde kaldığınız süre zarfında ailenizle ya da kendiniz ne gibi etkinlikler yaptınız bu süreci geçirmek için?
Çayımızı içtik yattık. Başka bir şey yapamadık. <laughs> Evet. Oldu.
Peki bu süre zarfında yani iki günlük kısıtlamayı yeterli buluyor musunuz ya da doğru buluyor musunuz?
Yeterli değil abla. Hastalık çoğalıyor ya. Bence yeterli değil yani.
Sizin öneriniz nedir peki bu konuda?
Bilmiyorum yani yani bir hafta on gün olsa sürekli belki azalır bu hastalık. Değil mi?
Hafta sonu yasağı nasıl geçirdiniz?
Biz evdeydik sürekli.
Peki hiç dışarı çıktınız mı?
Hayır yok.
Evde kaldığınız süre zarfında ailenizle ya da kendinize ne gibi etkinlikler yaptınız?
Vallahi her zamanki kahvaltımız, çocuklarımızla beraber oturduk. Televizyon seyrettik öyle kendi halimizde. Biz zaten çok dışarı çıkan sosyal biri değilik. <laughs>
Peki bu süreci e, yeterli buluyor musunuz? Sizce doğru mu iki günlük eve kapanmak ya da bu süre sizin için uzatılmalı mı? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Fikrim yok. Çalışan olunca biz çalışmak için mecbur çıktık dışarıya. Devletimiz daha iyi bilir diyeyim. <laughs>
Evde geçirdik. Evde oturduk.
Peki bu süre zarfında hiç dışarı çıktınız mı?
Hiç çıkmadık.
Peki evde kaldığınız süre zarfında ne gibi etkinlikler yaptınız?
Vallahi evde her günkü olan hal, evde oturdum çocuklarla. Ailece oturduk. Vakit geçirdik. Çıkmadık yani dışarı.